Arkadaşlar bir günümüzde sorunsuz geçse cidden şaşıracağım. Gene bir sıkıntı var. Gene evlatlardan birisi rahatsız. Yani benim anlamadığım nasıl bir hay, biz böyle Afrika'da mı yaşıyoruz, ne yapıyoruz arkadaşlar çözemedim. Bir yerde yılanlar, bir yerde çıyanlar, bir yerde akrepler, bir yanda domuzlar, bir sürü hayvan var burada. Bu sefer de bizim Marla'nın da bir sıkıntı var. Marla gel. Marla gel kızım. Marla arkadaşlar gözünü açamıyor. Az önce gözüne baktım, böyle açamıyordu. Gözüyle falan oynamaya çalışıyordu. Bakın şöyle bir. Gözünü hiçbir şekilde açamıyorum arkadaşlar. Gözünün içi ters dönmüş gibi duruyor. Bir gözünü açamıyor. Diğer gözünü de çok kısık açıyor. Kullanamıyor gözünü. Büyük ihtimalle arı soktu diye şüpheleniyorum. Ya arıdır ya yılandır ya çıyandır, bilmiyorum arkadaşlar şu anda da. Her gün yeni bir hayvanla tanıştığımız için burada artık ne diyeceğimi de şaşırdım. Marla gel bir. Kızım gel şu gözüne bir bakalım gel. Genel olarak bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gözü çok sulanmış. Hiçbir şekilde gözünü açamıyor. Yani belki arı da sokmamış olabilir. Daha önce de gözü çapaklanıp duruyordu arkadaşlar. İnşallah kör olmaz diye dua ediyorum. Sizler de duanızı esirgemeyin. Şimdi bir veterinere götüreceğiz. Veterinerimizden haber bekliyorum. Şu anda ameliyattaymış o da. Onun işi bitsin. Ondan sonra bir Marla'yı acilen götüreceğiz. Gözüne baktıracağız. Bakalım ne durumu varmış, ne varmış, ne yokmuş. Ama gözünü açtırmıyor şimdi. Öyle bir sıkıntı var. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Gözü acayip sulanmış. Dur Marla'm dur, iyi misin kızım? Dur bakın deneme testi. Marla iyiymiş o. Yok iyi iyi. Ama bakın şu göze bakın arkadaşlar. Bak hiçbir şekilde açamıyor. Marla. Şşt. Gördünüz mü? Acayip şekilde sulanmış. Şimdi gelin onu bir kayışını alalım. Arabaya götürelim. Marla gel. Hadi gidiyoruz. Marla gel. Bir kayışını alalım götürelim mi arkadaşlar? Veterinere de kontrol ettirelim. Ha şunu da göstereyim gel. Bizim de Efes arkadaşlar. Efes gel. Gel oğlum Efes al. Dün de gitmiş bu da. Kafes arkadaşlar pusatla birbirini ısırmış. Yani bir günde şöyle bir güne temiz uyanayım, bir şey uyanayım yok. Allah'a şükür ciddi bir şey yok. Ufak bir patisini ısıtırmış. Onda dün ve devam. Dursana kızım bir dur. Veterinere götür. Ama Zeynep bir şey anlatıyorum daha dur. Veterinere götürttüm arkadaşlar. Şurada ufak bir diş izleri var. Allah'a şükür ciddi bir şey yok. Burayı bir tıraşladık dün, temizledik. Antibiyotik falan yapıldı. Allah'a şükür ciddi bir şey yok. Ya abi çok köpek besleyince ister istemez arkadaşlar sürekli böyle şeyler yaşanabiliyor. Evlatlar kavga edebiliyor, birbirlerine girebiliyorlar. Tabii gene ufak tefek şeylerle atlatıyoruz. Allah'a şükür ciddi bir şey yok. Buna da şükür de işte görüyorsunuz. Fazla köpek besleyince ne kadar önlem alsak da bunlar oluyor. Gel valla. Hadi gidiyoruz bakalım. Hadi gidiyoruz bakalım kızım. Benim kızım gene iyi mi? Kızım gene düzgün mü? Sıkıntı var mı kızım? He. Benim kızım iyileşecek mi? Arkadaşlar sizler de bol bol dua edin. İnşallah ciddi bir şey olmaz. Ya dur lan biz. Bana da kızana gelmiş arkadaşlar. Efes onu hiç rahat bırakmıyor ya. Güya bacağı sakat ha. Normalde toparlıyor. Marlayı görünce koşmaya başlıyor. Bu da öyle bir köpek. Güya sakat, topal. Değil mi Efes? Çıkın bakalım. Çık oradan. Kapının önünde de T-Rex'te kehribar var. Biz nasıl çıkacağız şimdi? Buradan hadi hayırlı işler arkadaşlar. Durun şimdi şuradan Marlayı bir arabaya koyayım. Ondan sonra devam edelim. Yoksa bu T-Rex var ya, bu T-Rex. Hadi kehribar gidiyor da bu T-Rex saldırıyor arkadaşlar. Bekleyin bakalım. Kızım.
Marla mı iyileşecek mi bakalım? Marla gel. Marla gel bakalım babanın yanına. Benim kızıma ne olmuş, ona aramı saldırmış. O aradan intikamını alacağız, tamam mı kızım? Yeter ki sen iyi ol. E benim güzelim. Vallahi arkadaşlar ben çözemedim ya. Her gün bir aksilik, her gün bir sıkıntı. Ben nereye düştüğümüzü anlamadım. Geçen alanda çok korkmuştum da alanın durumu kötüydü. Marla gene enerjisi enerjisi yerinde, sadece gözünü falan kaşıyıp duruyor böyle. İnşallah arı sokmuştur da ufak bir şeyle atlatırız. Yılan falan ısırdıysa, akrep falan soktuysa sıkıntı arkadaşlar. Hadi şimdi veterinere gidelim, sizler de bol bol dua edin kızıma, inşallah bir şey olmaz arkadaşlar. Değil mi kızım? Benim kraliçem güçlü mü bakalım? Kraliçem güçlü mü? Baba sen bir de karşı tarafı gör diyor şimdi kızım bana. Aslanım oğlum benim. Hadi bakalım. Heh. Öpçüm baba. Aferin. Kurban oldum. Nasıl da masum duruyor arkadaşlar ya. Şuna bakın ya. İnsan bunu nasıl sevmesin? Gözünüzü seveyim. Görüyor musunuz şu masumluğu? İşte her zaman diyorum köpek değil evlat niyetine besliyoruz diye. Onlara bir şey olduğu zaman benim canım sızlıyor arkadaşlar. Emin olun. Sanki benim bir tarafım acıyormuş, yanıyormuş gibi hissediyorum. Her an annem bana hep diyor, çok evhamlanma böyle diyor. Az bir bekle bir şey olmaz diyor. Ben dayanamıyorum. Ufacık tırnağına zarar gelsin. Hemen çocuklarımı götürürüm. Değil mi kızım? Aferin benim Marla'ma. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi Kraliçe Marla'mı veterinere getirdik. Gelin bir genel muayenesini ettirelim, baktıralım. Hocam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Gene bir aksilik, gene bir sıkıntı.
Evet.
Gene hocamdan ayrılmama günlerim başladı. <laughs> Değil mi hocam?
Çok kötü görünmüyor göz ama. Ne oldu sana?
Lan kızım gelmeden önce gözünü açamadı. Kur'an çarptı şimdi gözünü açıyor.
Ne oldu kızım sana?
Vallahi açamıyordu arkadaşlar az önce.
Bazen yabancı cisim kaçtığında öyle oluyor, aniden şey yapıyor.
Böyle böyle sürekli eliyle patisiyle kaşıyordu.
Aynen. Bizim gözümüze de kaçıyor ya, bazen öyle yapıyorlar. Yine de bir kontrol edelim içine, bakalım tabii.
Gel. Gel bakalım.
Göz kapağının altında.
Lan demek ki bu dışarı çıkmak için bana yalan söylüyormuş hocam.
Nazlanıyor tabii.
<laughs> Bunun gezesi gelmiş arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi gözünü açmaya başladı. Gel. Bu şimdi seni kaldırmak da var. Bak işte bak. Bismillah. Oh. Ay. Hocam dur, oraya koymadan önce kaç kilo bir marlama bakmak istiyorum.
Tabii buradan bakalım.
Gel bir bakalım arkadaşlar kaç kiloymuş. Allah. Otur otur bir orada otur. Otur. 40.
42.
43 de.
42, 43 kilo.
Gel kızım. Ben daha az diye bekliyordum abi. 50 falan.
Var yine maşallah ya. 43 kilo.
Bu zayıflamış hali ya. Heh.
Ne oldu? Ne oldu kızıma? Ne oldu?
Buna bak bu gözü hocam. Bir de gözleri hatırlıyor musun? Sana daha önce de demiştim ben hep çapaklanıyor diye.
Ama o bayağı normale dönmüş gözü.
Bu sefer diğer rota da bulaştı bundan. Onda da olmaya başladı.
Ben öyle gözünü bile açamıyordum evde. Hemen böyle itiyordu beni.
Hmm. Şimdi benden de korkuyorlar bazen. Veterinerden korkuyorlar.
O Tyson çok korkuyor.
Ondan
Tyson veterineri gördü mü geri kaçıyor arkadaşlar.
tamam tamam kızım.
Çok arı var bahçede.
Hmm.
Dedim arı büyük ihtimalle.
Çok yok içinde yabancı bir şey yok ya. Şuna da bakalım.
Bir de bunda gözü hala çok çapaklanıyor hocam.
Hı hı.
O göz açılmıyordu ya, ters dönmüştü ya. Diğer göz. Hocam göz.
Sürekli mi çapaklanıyor?
Evet evet, hep her gün. Böyle şu kadar şu kadar çapak çıkıyor. Ben kendim sileyim. Şimdi diğer rota da bulaştı. Sofya'da.
Hı hı.
Onda da olmaya başladı. Dedim rotlarda genel bir hastalık mı bu dedim. Onda da olunca.
Onlar da öyle olmuyor. Genelde suratı basık ırklarda gözle ilgili çok sıkıntı çıkıyor ama şimdi sen bulunduğun yerde çok fazla rüzgar var. Toz, toprak, çapak, bitki parçaları gözüne çok geliyor.
Evet toz çok var.
Belki o yüzden o onu tetiklemiş olabilir yani.
Vallahi.
Normalde bu uzun burunlu olduğu için göze gelmeden önce çoğu şey burnuna, ağzına, yüzüne geliyor. Gözünü uzak tutuyoruz yani. Göz daha korunaklı. Basık burunlara göre. Ama şu an için bunun gözünde çok önemli bir şey görmüyorum yani.
Acaba içine mişine yine kaçmaz değil mi hocam?
Ha? Yok baktım baktım yok.
Ya da ısırdı mı çıyan mıyan akrep makrep.
Bayağı baktım.
Kertenkele her şey var dedim. Afrika gibi yerde yaşıyoruz. Her türlü yabani hayvan var arkadaşlar.
Yok bayağı temiz güzel. Onun gözüne bir şey kaçmış büyük ihtimalle. O kaşıya kaşıya ya da göz kendini savunma mekanizması için sulandırır, kayganlaştırır. O yabancı maddeyi oradan uzaklaştırmaya yardımcı olur. Büyük ihtimalle çıkarmış onu yani.
Bak şu an gene açamıyor ama.
Hı hı.
Onu o zaman gözünü temizleyelim hocam.
Gözünü temizle. Evet.
Gözünü temizleyelim Marla'nın. Kraliçem. Benim Marla'm arkadaşlar. Bir maşallah yazın. Kızıma nazar değmesin. Ya her gün bir aksilik oluyor bak. Efes'i getirdim. Medusa'da bir sıkıntı oldu. Daha dün ha. Daha dün bugün de bu oldu. İnşallah yarın bir şey olmaz. Çocuklar rahat durmuyor ki hiçbir şey paylaşamıyorlar. O yüzden bakalım inşallah ciddi bir şey olmaz kızıma da. Değil mi Marla? O bence ilgi de görmek istiyormuş arkadaşlar. Vallahi gözünü açtı buraya geldi hayvan ya. Tutuyorum.
Aynen. Şu gözünün üstünü kaldırabilecek misin?
Şöyle mi?
Ha,
Dur kızım. Dur dur. Aferin. Allah kızım ne yaptın öyle? Ne yaptın?
tamam.
<laughs> Heh. Aferin güzelime. Abi ya ben gördüm öyle görünce çok korktum hocam. Patiyle vuruyor vuruyor böyle gözünü açamıyordu. Bir de içini açtım böyle gördüm şurayı.
Hı hı.
Biraz
Ben sana göz antibiyotiği falan vereyim. Yazayım olmadı.
bundan mı?
Hı? Bu şey göz temizleme solüsyonu da eczaneden göz damlası yazdırayım ben sana.
O var. Onu 50 kere aldım.
Var mı?
<laughs> 50 kere her gelmemizde alıyoruz sürekli sizlerle.
On, hani gözde bir sıkıntı olduğu için hani bakteriyel enfeksiyon kaptığından değil de ondan korumak için yani tedbir amaçlı, koruma amaçlı onu kullanabilirsin.
İşte ben hep sana yok yok diyorum, evde bir ton var. <laughs> Hep öyle diye diye bir sürü aldım arkadaşlar.
Öbür gözünü de temizleyelim.
Ev dolu. Dur Marla hadi gel onu da tutayım.
Çünkü şimdi bir hasar gördüğü zaman bir gözde ya da başka bir yerde ona koruma amaçlı antibiyotikle kullanabiliyoruz yani.
Tamamdır. Dur tutayım. Dur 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 kızım dur. Açayım dur. Aferin benim kızım.
Tamam.
Akıllı maşallah. Aferin benim güzelim. Benim kızım doktora da mı gelirmiş? He benim aşkım. Maşallah ona maşallah ona.
Gözünde şey var ya da çıkıyor içinde.
Pislik mi?
Çapak çıkıyor.
Değil mi? Şabak çok fazla hocam ya.
Onu temizleyelim bir arada.
Sofya'da da aynı işte.
Ne oldu, ne oldu sana, ne oldu?
Oy oy benim Marla'm. Bak hiç korkmuyor benim Marla'm arkadaşlar. Kızıma maşallah diyorum. Her yerde uyum sağlıyor güzelim. Bahçede hatırlıyor sana saldırıyor dedim mi bu?
Aynen.
Şaşırdın mı böyle görünce?
<laughs> Aynen çok sakin burada ya.
Bahçede aslan, dışarıda kedi arkadaşlar.
Gülüşe bak surata.
Öyle korkuyorsunuz mesela, dışarıda korkmayın. Benim köpekler kendi bahçesini korumak için saldırır ama dışarıda kendine bir şey yapmayan hiçbir şey yapmaz arkadaşlar. Çocuklarla mocuklarla arası çok iyi değil mi kızım?
Nasıl mutlu zaten yüzünden belli bakıyor.
Onun gibi tatili çok seviyor, onun gezesi var. Onu arabaya koy, buradan nereye istersen git. O onu seviyor değil mi kızım? Hadi bakalım gidelim.
Maşallah.
Yok değil mi hocam başka bir şey?
Yok bak yok.
Gel. Hoppa. Bir bakalım. Aslan kızım benim. Benim kızım iyileşiyor mu? İyileşiyor mu kızım? He? Bir şey olmadı benim kızım, numara mı yapıyormuş? Ha aşkım? Aferin sana. Hocam çok teşekkür ediyorum sana da.
Rica ederim, geçmiş olsun.
Sağ ol. Arkadaşlar bu arada hocamın kliniği Aydın Söke'de. Kendisini ben canı gönülden tavsiye ediyorum. Sizler de evcil hayvanlarınızı getirin. Hocama da benim ismimi verin. Hocam da bir güzellik yapsın değil mi hocam?
Yardımcı oluruz aynen.
Evet. Söke Pet Veteriner Kliniği arkadaşlar. Hadi bakalım buradan eve geçelim. Bakalım bahçede ne yapacak. Hadi bakalım. Gel kızım. Ya ister istemez işte evlatlar arasında böyle ufak şeyler olabiliyor. Ben arkadaşlar arı soktu diye şüphelendim çünkü gözü harbiden böyle gözünün içi görünüyordu. Gözünü hiçbir şekilde açamıyordu. Ulan veterinere bir gittik, hayvan gözünü düzeltti. Nerede benim bu numaracı kızım? Benim kızım gezmelere gitmek için babasına yalanmış öylemiş. Gezmelere gitmek için. O benim aşkım babasına yalanlarmış öylemiş. Kızım gezesin varsa dürüst bir şekilde seni gezdirsin baban seni. He? Olmaz mı varlam? Kızım gel bakayım, gel bir öpeyim seni gel. Benim kraliçem çok mu güçlüymüş. Ama gene arkadaşlar gözünde ufak bir rahatsızlık var. O da bir bekleyelim bakalım bugün içinde. Gözünü gözünü temizledik zaten gördünüz. İnşallah bir şey gelmez. Bir şey olmaz pardon. Bizim Efes de rahat durmuyor. Gene Marla'yı darlıyor. Marla gel şuraya gel. Gel kızım şuraya gel. Aşkım benim. Benim kızıma maşallah, Efe'cime de maşallah. Öyle gittin dün bok var. Neyi paylaşamıyorsunuz? Bu saatte da kavga ediyorsunuz. Ben anlamıyorum bunları ya. İlla ki bir koşulda arkadaşlar böyle bir şeyi paylaşamayıp kavga edecekler. Bir rahat rahat durayım.
Birlikte anlaşayım, oyunlar oynayayım yok. İlla bir şey paylaşamıyorsunuz oğlum. Gece zaten geçen beni delirtti. Gece nasıl ses geliyor? Oo. Efes durmuyor. Sürekli Pusat'a saldırıyor, Pusat da bana saldırıyor. Oğlum bir boyuna bak. Ayak kadarsın, pabuç kadarsın. Pusat senin ağzını alsa ne yapar? He? Hiç çekinmiyor diyor. Benim oğlumun ufak tefek olduğuna bakma. Yürekli. Ahmet Hişam da gelmiş. Kızım. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Bugün de böyle oldu. Allah'a şükür Marlamız iyi. Yüzüm güldü. Değil mi Medişam? Medişam da iyi mi? Medişam da iyi olacak mı? Benim kızım aynı çakala benziyor zaten. <laughs> Aferin. Allah'a şükür yüzümüz güldü. Sıkıntı yok arkadaşlar. Geçmiş olsun yazan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Bugün de yüzümüz güldü sizler de. Şu videoyu beğenin, yüzümü daha çok güldürün arkadaşlar. Hadi sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.